Belli ölçülerde deliyim.
Ben Akif yanlış bir şey söylediyse tenkit edemez miyim? Bu nasıl şey? Böyle anlayış mı olur?
Belki demekte
Bu taassup. Bu taassup. Yunan'la ırk için mi dövüştün? Ebediyen sana yok, ırkıma yok İzmirler diyorsun İstiklal Marşı'nda. Bunlar hiç düşünmemişler. 80 sene sonra Yunan'a hala Sakarya'dan mı vehmediyorsun da korkma diye başlatıyorsun. Niye korkacağım lan? Dünya benden korksun desene. Yani Mehmet Akif serseri.
Abi.
Peki.